Fil vakası, Ebrehe'nin Kabe'ye saldırması. 571. Habeşistan Krallığı'nın Yemen valisi Ebrehe, Hristiyanlığı Arabistan'da yaymak ve Arapları Kabe ziyaretinden vazgeçirmek için Sana'da muhteşem bir kilise yaptırmıştı. Fakat Araplardan bu kiliseye ilgi gösteren olmadı. Üstelik Kinane kabilesinden bir Arap bir gece gizlice kilise içine pisledi. Ebrehe bunu bahane ederek büyük bir ordu ile Kabe'yi yıkmak üzere Mekke üzerine yürüdü. Arapların bu orduya karşı koyabilecek güçleri yoktu. Mekkeliler şehri boşaltarak etraftaki dağlara çekildiler. Ebrehe Mekke yakınlarında karargahını kurdu. Kureyş kabilesinin reisi olan Abdülmuttalib'e elçi göndererek kan dökmek üzere değil, sadece Kabe'yi yıkmak için geldiğini bildirdi. Bu esnada Ebrehe'nin öncü kuvvetleri Mekkelilerin sürülerini yağmalayıp ordugaha götürmüşlerdi. Bunlar arasında Abdülmuttalib'in de 100 devesi vardı. Abdülmuttalip Ebrehe'ye giderek yağmalanan sürülerin geri verilmesini istedi. Ebrehe, ben Kabe'yi yıkmamam için ricaya geldiğini sanmıştım. Görüyorum ki sen develerinin derdindesin. Bunu sana yakıştıramadım deyince Abdülmuttalip büyük bir vakarla, ben develerin sahibiyim, onları istiyorum. Kabe'nin de sahibi var, onu sahibi koruyacaktır diye cevap vermişti. Bu cevap karşısında Ebrehe, Abdülmuttalib'in develerini ve Mekkelilerin yağmalanan bütün mallarını geri verdi. Kur'an-ı Kerim'de de açıklandığı üzere Ebrehe amacına ulaşamadı. Kabe'yi yıkmak üzere hücuma geçeceği sırada Ebrehe'nin her seferinde beraberinde bulundurduğu Mamut adlı büyük fil ile diğer filler her türlü çabaya rağmen diz çöküp oldukları yerde kaldılar. Kabe cihetine yürüyemediler. Bu esnada gökyüzünde beliren sürü sürü kuşlar ağızlarında ve pençelerinde taşıdıkları küçük taşları Kabe'ye hücuma hazırlanan askerlerin üzerine bıraktılar. Ebrehe'nin büyük ordusu bir anda perişan oldu. Büyük bir kısmı orada telef oldu. Kaçıp kurtulabilen askerlerin bir kısmı ile Ebrehe Sana'ya döndü ise de yakalandığı hastalıktan kurtulamayarak çok geçmeden öldü. Ordunun önünde yürüyen filler sebebiyle tarihte bu hadiseye fil vakası, bu olayın meydana geldiği seneye de fil yılı denmiştir.
Kabe'yi yıkmaya gelen fil sahiplerine Rabbinin ne ettiğini görmedin mi? Onların kötü planlarını yani hile ve düzenlerini boşa çıkarmadı mı? Onların üzerine sert taşlar atan sürü sürü kuşlar gönderdi. Sonunda onları yenilmiş ekin yaprağı gibi yapıverdi. Fil Suresi 1-5. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz fil vakasından 52 gün kadar sonra dünyaya geldiği için bu olayı görmemişti. Fakat bu sure indiği esnada bu olay o kadar iyi biliniyordu ki hayatta olanlardan olayı görmemiş olanlar da sanki görenler kadar olaydan haberdardı. Bu sebeple Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olay sırasında henüz dünyaya gelmemiş olduğu halde görmedin mi buyurulmaktadır. Burada görmek, bilmek ve duymak anlatımında kullanılmıştır.